NİASCOR 500 mg 28 tablet nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. 28 ve 98 tabletlik plastik kapaklı plastik şişede kutu içerisinde kullanıma sunulmuştur, nikotinik asit içerir. Kanınızdaki yağların, lipidlerin seviyeleri, kalbinizin ve kan damarlarınızın sağlıklı bir şekilde korunması için önemlidir. Kolesterol kanınızdaki yağlardan biridir. Geçmişte kalp krizi geçirmiş olan ve yüksek kolesterolü bulunan kişilerde kalp krizi riskini düşürmek amacıyla da kullanılır. Tek başına ya da diğer kolesterol düşürücü ilaçlarla birlikte kullanılabilir. Damarlarınızda plak, yağ birikintisini, oluşumunu yavaşlatabilir ve azaltabilir. Doktorunuz sizi düşük doz ile başlatacaktır ve ilacın sizi etkileme durumuna bağlı olarak yavaş yavaş dozunu arttıracaktır. Yatmadan önce alınız. Az yağlı küçük bir öğünden sonra alınız. Yutmadan önce kırmayınız, ezmeyiniz veya çiğnemeyiniz. Her bir tableti bütün olarak biraz sıvı ile yutunuz. Çocuklar veya adolesanlar için önerilmemektedir. Başlıca yan etkileri: ağrı veya kol ve bacaklarda şişme, periferal ödem, terleme, sersemlik hissi, nefes darlığı, baş ağrısı, çok hızlı veya alışılmadık güçlü kalp atışı, genel döküntü, kurdeşen veya cilt kuruluğu, kuvvetsiz hissetme veya üşüme hissi, ciltte döküntü, ürtiker, kurdeşen, su dolu kabarcıklı döküntü, nefes alıp vermekte zorluk ile beraber boğazda veya yüzde şişme, anjiyoödem, larengospazm, nefes darlığı, kan basıncında düşme gibi belirti gelişirse ilaç kullanımı durdurulmalı ve doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.